Sayın Öğüt.
Onurumuzla oynandığı bir gün. Maalesef sizin iktidarınız bu konuda hiçbir şey söylemediği gibi çuvalı geçiren ABD askerlerinin başındaki generali geçen sene en üst seviyede ağırlama gafletinde bulunmuştur. Aynı zamanda 4 Temmuz bir iç savaş provası olan unutturulmaya çalışılan Çorum olaylarının yıl dönümüdür. 57 kişinin yaşamını yitirdiği, yüzlerce kişinin insanın yaralandığı ve binlerce Alevi ailenin göçe zorlandığı 12 Eylül askeri darbesine zemin hazırlamak isteyen güçlerin yazıp çizdiği en kanlı provokasyonlardan biridir. 2 Temmuz tarihi de Alevi yurttaşlarımıza yönelik öfkenin en can yakan katliamıdır. Çorum'da, Maraş'ta ve Sivas'ta katledilen tüm canlarımızı rahmet ve sevgiyle anıyor. Sadece faillerini değil, katliam meşru gösterme.
Teşekkür ediyorum.